Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuna yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, özellikle yazmışlar seni görmek istiyoruz diye. O yüzden böyle kocaman dev bir şekilde geldim. <laughs> Gözlere hitap edeyim, şaka maka. Ee, arkadaşlar bu arada teşekkür ederim. Hastamız iyi durumda. Dualarınız için çok teşekkür ederim. Dua eden kardeşlerimiz için. İnşallah daha da iyi olacak Allah'ın izniyle. Ee, kardeşimin eşi için dua istemiştim. Yani adını şey yapmadım ama teşekkür ederim dua edenler için, içten olanlar için. Ee, bu arada dokuz bin yüz yirmi olduk. on bine doğru çok hızlı şekilde gidiyoruz. Kanal izleyenlerimiz ortada. Bu arada Hamza Ayaz fanlar için bir dilek, bir istekte bulunacağım arkadaşlar. Bu short videoları biliyorsunuz ki aktif oldu. Belki P U B G ile alakanız yoktur ama izleyip like atarsanız sonuna kadar bir dakika zaten. En azından şu son attığımı ve bu videolara bakarsanız, like atarsanız teşekkür ederim. Hani izleyin. En azından trendlere doğru, önerilerine doğru. Çünkü bilmeyenler var. En azından önerilerine düşsün. Sizlerin sayesinde desteklerinizi bekliyorum. Evet. Aslında bunu yarın atacaktım ama hastaneye gitmeden önce hemen çekeyim dedim. dört üç üç B arkadaşlar. Şöyle girelim buraya. Bu arada hemen özür dilerim. Hemen bir saniye. Dün bir arkadaşımız yorum yapmış. Saçmalamış bana göre. Yok işte liglerde on beşinci on altıncı işe yarasaydı şöyle olurdu böyle olurdu falan demiş. Benim girdiğim ligler bak böyle full menajer ve burası bir ekibe ait bu arada. Full bak görüyorsun, beni davet ettiler. Kırmadım geldim. Full menajer bu bir. Bak ben burada kendi sekize sekiz maç yapıyoruz. Kendi ekibim birine mağlup oldum. Yok iki kişiye pardon mağlup oldum. Hani kendi ekibimden de öbür arkadaşlara taktik denedim. Ha bu arada Beşiktaş'ı yöneten Furkan kardeşime de tebrik ederim. Burada güzel bir lig var. Bak bu bir. Hani o kardeşimize söylüyorum. Geldim buraya. Burası harbiden çok çetin savaşların geçtiği bir şey. Bak en iyi tanıdığım en iyi menajerlerden birisi. Tamam grupta saydırıyorum şey yapamam ama e, en iyi tanıdığım menajerlerden birisi, bir tanesi. Burada da yirmi dört puan, benim yirmi üç puanım var ve Nottingham'ı beş yüz kırk beş, Manchester City normal uçtu. Bak aramızda fazla bir puan farkı yok. Burada da kaç puan var? dört puan var. Kaç almışız abi? iki mağlubiyet almışız. yirmi bir gol atmışız. Bak altı gol yemişim. Ki buradaki menajerler harbiden dişli menajerler. Geçtik onu. Geçtik onu. Koca kafalı kardeşimiz iyi izlesin. Savaş. Ekip savaşı. Geçtik buraları. Lig tablosu. Bir mağlubiyetim var. on iki gol atıp altı gol yedim. Bir puanla fark var. Hani yani ben taktik denemekten sonra, ben kastıktan sonra emin ol en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama bu oyun kırmızı kart verir, mağlup eder, ezdirir. Bak kaç puan var? on altı, on yedi, on yedi. Bak, bak benim takıma bak şimdi.
sekiz yüz bak dört yüz yetmiş altı milyon. Burada da elli milyon olsa beş yüz yirmi milyon. Anladın mı? Her şey para verdi. Bizde oyun zekası var. Sen bence kendini kontrol et. yüz tane maçtan bir mağlubiyet alıyorum demişsin. Sen gel şu liglerde yüz tane maçtan boş ver. otuz üç maçtan bir tane mağlubiyetle çık, sana ne istiyorsan vereceğim. Bak seni bu lige alayım. Bak şu lig için özellikle diyorum. Seni şu Kurtlar Vadisi'ne aldırayım. Bir tane mağlubiyetle çık oradan, sana ne istiyorsan vereceğim. Bak buradan. Yani arkadaşlar yorum yaparken biraz şeyle atın. Hani eyvallah benim bak şunu diyebilirsin. Ben senin taktiklerini beğenmiyorum. Senin taktiklerin bir şey bende iş yapmıyor diyebilirsin. Eleştiri eyvallah ama yok kendin şurada şuncusun zaten işe yarasa şu olur bu olur. Diyorum ya bak sen gel buraya, bak o arkadaşa diyorum sen gel burada bak şu, şu lige rica edeyim Kur'an'a, gel sen buraya bir mağlubiyetle çık, sana ne istiyorsan söz ben vereceğim. Zaten ilk iki mağlubiyetim benden. Sana net konuşma. İki mağlubiyetim benden kafadan. Boş yapmaya yer aramayın arkadaşlar. Neyse biz taktiğimize gelelim. Ne çok seviyoruz bak eleştirileri her zaman açayım ama uslubuyla şeyiyle yani uydurmana gerek yok. Ya ben bu taktikleri yirmi dört slotta deniyorum. yirmi dört slot ne demek sen biliyor musun? Bir uğraşsana sen daha dört tane slotun hakkını veremiyorsun. Ben yirmi dört slotta taktik deneyip de buraya taktik sunuyorum. Geldik buraya. Dizilimimizi anlatmak gerek yok. Defansif orta saha olsun. Gerisini zaten biliyorsunuz. Uzadı bu boş muhabbetlerden, özür dilerim. Kanatları kullan. Buralara dikkat edin. İki taktik anlatacağım. Ee, elli dokuz, altmış üç, yetmiş beş. dört üç üç B. Rakiple eşitiz. Buraya dikkat. Altıncı çizim buraya dikkat. Eşitiz. Rakip neyle gelirse gelsin. Defansif, ofansif. Bak neyle gelirse gelsin. Sorular soruyorsunuz. Bak hala dinlemeden soru soruyorsunuz. Neyle gelirse gelsin. Eşitiz. Bu orta saha defansı destek olsun. Rakipten üç tık dört tık güçlüyüz. Rakipten üç tıka kadar güçsüzüz. Neyle gelirse gelsin yap. Burada dikkat etmen gereken kontratak ve uzun top. Diyor ki arkadaşlar kontratak ve uzun top diyorum. E beşli savunmalar için söylememiş. Lan beşli savunma işte. Kontratak ve uzun top. Altılı savunma için kontratak ve uzun top işte bak. Sen burada orayı geç. Defansif taktikler kontratak, uzun top, kaleyi görünce vur. Bu üçüyle gelince bak kaleyi görünce uzun topta offside açık, diğerlerinde kapalı. üç rank, dört rank fazlayız. üç, iki, üç, üç ranka kadar düşüyoruz. Ev sahibiyken bunu yapabilirsin. Özellikle stadımız iki ve üstüyse.
Birse de yapabilirsin. Sor, gelecek soruyu tahmin ettim şimdiden. Ee, rakip yedi ranka kadar defansif gelenlere orta saha yardım etsin. Uzun top ve kontrakta uzun top şey, e, offside açık, diğerlerinde kapalı. sekiz rankın üstüyüz. Hepsinde sabit. yedi rank, yedi ranktan üstünüz. E, mevkiler sabit. Ofansif geliyorsa yedi ranka kadar orta saha defansa yardım etsin. Burayı da unutma. E, artık böyle rank farkı çok yüksek. Anladın mı? Rank farkı çok yüksek. Bayağı yükseğiz. Geldik buraya yetmiş iki yaptık. Çok rahat yenebileceğimiz maç. Mevkiler sabit. Yani artık yedi ve üzeri. Anladınız mı? yedi ve üzeri. Ofansif geliyor, defansif geliyor. yetmiş, elli dokuz, yetmiş iki, yetmiş beş. Bu şekilde oyna. Yine e, deplasmandayız. Eşitiz. Ofansif gelenlere, defansif gelenlere yapabilirsin ama eşitken yapma bence. En azından şöyle iki tık, üç tık güçlüyken yap. Diğer taktikleri kullan eşitken. Rakipten düşükken kesinlikle kullanmıyoruz. Bak, rakipten düşükken deplasmanda kesinlikle kullanmıyoruz. Rakipten üstünüz beş rank altı ranka kadar ofansif defansif gelsin. Orta saha defansa yardım. Artık böyle on rank üstüysek mevkiler sabit. Geldim burayı yetmiş iki yaptın. elli dokuz, yetmiş iki, yetmiş beş olarak kullandın. dört üç üç B Şubat günceldi. Sizlerle like at, abone ol, devamı gelsin. Hadi bakalım.